Efendim baba.
Hızır Ali. Oğlum bugün o konuştuğumuz şeyle ilgili kimseye bir şey anlatmadın değil mi?
Hangi şeyi?
Arabada konuştuğumuz konu.
Hangi konuyu baba?
Oğlum dedim ya anan başkalarıyla ortalıkta gezmesin diye. Sen de hani baba kıskanıyor musun diye söyledin ya.
Sen ne cevap verdin?
Telefonunun hoparlörü açık mı konuşuyorsun benim akılsız oğlum?
Baba elim doluydu, özür dilerim. Bastım öyle.
Yok. Hadi cevap bekliyorum. Kıskandın mı beni?
Ceylan, bu saatten sonra ne kıskanması?
Saat 9 daha. Geç sayılmaz.
Ana oğul boş boş konuşmayın. Ben sizi aramadım. Siz de benimle konuşmadınız, tamam mı?
Meryem o yüzden bugün beni baş göz etmeye çalıştı.
Kiminle?
Ünal'la.
Oha!
O saygısız oğluna katılıyorum.
Meryem'e de katılıyor musun?
Ona birazdan katılacağım. Herkes kendi işine baksın, kendi işine.